Bugünkü misafirimiz iki bin on üç Fiesta. Şimdi açtığımız özellikleri sırayla göstereceğim size arkadaşlar. Bakın kumandana çift kilitlediğimizde kornalı uyarı. Kapıyı açabilir misin sen zaman? Bakın kapı, kapı açık diyelim, açalım. Heh, dursun öyle. Kapıyı açık unuttunuz diyelim. O zaman da kilitlediğinizde çift kornayla uyarı veriyor. Kapının açık unuttuğunuzu hatırlatıyor size. Kapıyı kapatalım. Şimdi kilitledik aracı. Araç uyku moduna geçecek. Burada bir detay var arkadaşlar. Eğer burada şöyle kaputu açabilirsem şu elimle göstereyim. Hem şurada switch hem de şurada varsa o zaman alarmı da açabiliriz. Bilginiz olsun. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Kapatabiliriz. Tabii şöyle kapatalım. Kapıyı kontrol eder miyiz? Kilitli mi şu anda? Tamam, içeriden açalım. Uyku moduna geçti. Hırsız camı kırıp kapıyı açacağız. Kapıyı içeriden elle açabilirsin. İç taraftan. Aynen. Gördüğünüz gibi bakın korna ve dörtlerle uyarı veriyor. Kumandada açma tuşuyla bunu iptal edebiliyoruz. Bunlar da güvenlikle ilgili güzel şeyler. Hızlanıcı otomatik kapı kilitlemeyi de açtık. Onu da belirtmiş olayım. otuz kilometre hızı geçince kapılar e, açılıyor. Şimdi kumandadan cam açmayı gösterdim size. Bu da enfes bir özellik. iki bin on üç ve üstünde oluyor arkadaşlar. Şu ızgarası olan Fiesta'larda. Kilitlediğimizde de uzun basmanıza gerek yok. Açmada açmaya bir basıp sonra uzun basmanız lazım. Kilitlemede bakın kilitleyince direkt camlarımız otomatikman kapanıyor. Bu da modülsüz açılan güzel özelliklerden biri. Ani frende dörtlerin yanmasını da açtık. O da ama test etmeniz zor. Çünkü yüz yirmi kilometre üstü hızda A B S üç saniye devreye girerse yanıyor. Şöyle aracı çalıştırıp farları açalım. Sis farı tuşunu da açalım. Onu da göstereyim. Şimdi normalde bu trend paket arkadaşlar. Şurada bakın sis farı tuşu hazır. Şurası şey normal arka sis. Bu da ön sis. Şu tuş. Şimdi bunu göstereceğiz size. Çalıştıralım aracı. Farları açıyoruz. Bakın şöyle şu tuşa bastığımda yeşil ışık yanacak kadranda, gördüğünüz gibi şurada. Şimdi bir bas, ben geçeyim, sen bassan zahmet. Basalım tuşa. Basalım. Bakın sis farlarımız açıldı. Şöyle odaklayayım. Kapatalım. Açalım. Şuraya kadar sis farı tesisatı hazır geliyor. Biz sis farı takmıyoruz ama ister sis, sis farını takmadan önce getirip açtırıp sonra sis farı e, taktırırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Herhangi bir delme kesme yaptık mı?
Hayır.
E, peki e, herhangi bir arıza ışığı yaktı mı?
Sistemsel. Yok, hayır.
Tamam. E, onu da gösterelim. E, aracın O B D soketinden bağlanıp aynen şuradan arkadaşlar bağlanıp yazılımını açıyoruz.
Her şey bilgisayardan.
Peki hocam en çok hoşuna giden iki özellik alayım.
Cam kaldırma, alarm.
Diye alarm.
Evet.
Peki hayırlı olsun. Ben kilitte korna dersin sandım ama iyi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İkisi önemli.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi biz arkadaşlar Ankara Balgat Çankaya'dayız ama Türkiye genelinde yirmi beş tane ilde şubemiz var. Ankara, İstanbul, İzmir, Erzurum, Hatay, Samsun gibi. Şu araçlara muhtelif özellikler açıyoruz. Ee, WhatsApp hattımız videonun sonuna koyacağım. Oradan aracın özel, özel broşür isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.